Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars'ta bilinmeyen karakterleri göster. Bilinmeyen doğru değil. Şimdi mister mister P ile e, şeyin bağlantısı ne? Onu göstereceğim. Arkadaşlar şurada kaşları görüyorsunuz değil mi? Şu kaşlarda e, Gale'ın var.
Don't blame me. I just work for Mister P.
Yani e, bakın bir şapkanı, bir dakika ya, bir dur. Şu şapkadaki kaşlarla benziyor. Hatta çok benziyor ve renklerini de zaten görüyorsunuz. Ee,
Off I go.
mesela mavisi var, sonra kırmızısı var. Yani sonra ayakkabıları var. Yani bu ikisi karakterin bir bağlantısı var ama ben bilmiyorum arkadaşlar. Ee, ama şimdi arkadaşlar e, yani bu güncellemede bir basitlik yok ya.
Sorry, noob.
Bu güncelleme neyse arkadaşlar, bir tur atalım. Ne kadar büyük kutu ve yani toplam olarak yani bugüne kadar açtığım o iki mega büyük kutuyu açmazsak bir yüz elli tane bir, büyük kutu yani e, nasıl diyeyim yani açmış oluyorum. E, ve mega kutu tabii ki de yedi tane. Hiçbir şey çıkmadı yani bir yüz elli tane olmaz ama ya o kadar tabii ki de. Ee, ve açıkçası yani bunu ben ya niye çıkmıyor ya Supercell, yani o kadar kutu açıyoruz kardeşim. O kadar eziyetle kutu açıyoruz. Yani yani ben eziyetle kutu açmıştım. Ya onları toplamak toplamadım ama ya böyle götürdükte mesela öyle oluyor. Yani top çok çok sayı veriyor. Ya pen var ya. Adam oha takımmış. Başka takımdan bildim. Bir de ta orada bir ya. Ha, aynen. O bir bana vurmazsa. Tamam. Nita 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 Nita. Nita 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 hoppa. Tamam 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 tamam. Kazandık ya. Bizim kazanmamız imkan yok. Ya. Ama yine de kazandık. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Ben beğendim açıkçası. Ya Rico'yu seviyorum hani. Brrrr, ra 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 öyle diyor ya, çok güzel oluyor. Adamın içini rahatlatıyor yani. Şimdi göstereyim bir.
Let's uncover the mystery of history.
Ha, geri git. Bak mesela şimdi ulti dolu. Oh, adama yani lezzet ediyor ya. Lezzetli. Yani insanın içinin yağsını eritiyor ya. Yani öyle içimin yağı eriyor. Bir ulti dolduralım. Ha tamam. Ultisi çok çabuk doluyor. Sen kime şekil yapıyorsun? Baba. Bak görüyor musun? Oo. Oo. Bak, güzel değil mi yani arkadaş?
Sınırsız ulti ya.
Just a regular day at the office.
Arkadaşlar U C N videosu gelecek. Hatta bunu öldüreceğim. Bu robotu böyle öldüreceğim. Bu robot ölecek. Bu robot ölecek. Hadi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone değilseniz olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde ve videolarıma like atmadıysanız like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.